İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel, lezzetli bir açma tarifi paylaşacağım sizinle beraber yapalım. Malzeme listesini sayayım. Şöyle altı su bardağı unum var. bir yemek kaşığı tuz, iki yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı toz maya, bir yumurta akı, bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı ılık süt ve bir su bardağı da e, ılık suyum var. Yumurta sarısını üzeri için ayırıyorum ve yapma işlemine başlıyorum. Hamurumu yoğurdum. Şöyle en son biraz yağla toparladım. Şimdi mayalanması için sıcak bir yerde tutacağım. Hamurum bir saat kadar mayalandı. Şöyle puf puf bir hamurum oldu. Şimdi onları bezelere ayırıp şekil vermeye başlıyorum. Şöyle hamurumu bezelere ayırdım. Bir on on beş dakika dinlendirip öyle şekil vermeye başlayacağım. Şöyle beklettiğim hamuruma artık şekil veriyorum. Açabildiğiniz kadar açın. Hava o kadar soğuk ki her şeyim katılaştı. Margarinim bile katı. Bir türlü yumuşatamadım. Şu şekilde tel tel açılması için bu şart. Şu şekilde açacağız.
Şöyle. Şöyle tepsime dizeceğim. Şöyle yumurta sarımı artık süreceğim. Ve yüz seksen derecelik fırına atacağım. Açmalarım pişti. Şu şekilde çok güzel. Şöyle tel tel dağılıyor. Şimdiden yapan ve yiyen herkese afiyet olsun. Kolay gelsin herkese. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. İyi seyirler.